Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden hızımızla devam ediyoruz. Kişi bakımından uygulanmasında Cumhurbaşkanlığından bahsettik, milletvekillerinden bahsettik, diplomatik dokunulmazlıklarımızdan bahsettik. Sizlere kalbiniz kadar tertemiz bir tahtayla, tertemiz bir sayfayla kaldığımız yerden devam edeceğimizi haber veriyorum. Sırada yabancı askerlerimiz var. Yabancı askerler. Şimdi yabancı askerlerimize baktığımız zaman mesela yabancı askerler kısmında neyin karşımıza çıktığını görüyoruz. Şimdi e, belli başlı durumlarda bizim Türk askerimizde değil mi, silahlı kuvvetlerimizde ne yapabiliyor? Yabancı ülkelere gidebiliyor. Yine yabancı ülkelerden, silahlı kuvvetlerden e, sorumlu olan kişiler, görevli olan kişiler Türkiye'ye görev icabı gelebiliyorlar. Bunları görüyoruz işte askeriyelerin içerisinde vesaire. Eğitim almak üzere vesaire herhangi bir yardım almak üzere geliyorlar bizim ülkemize. Bizim ülkemizden de askerlerimiz çıkıyor, yabancı ülkelere gidebiliyorlar. Mesela işte Afganistan'a bu İsaf askerlik gücü oluyor işte. Türkiye'nin içerisinde böyle Afrika Cumhuriyetlerinden de böyle askerler vesaire ne yapabiliyorlar? Gelebiliyorlar. İşte onların bizim ülkemizde bulundukları süre içerisinde herhangi bir suç işleme durumları söz konusu olacak olursa yargılamanın neye göre yapılması gerektiğinden bahsedeceğiz burada. Tamam mı? Yani yabancı askerler kısmı bizim açımızdan bu, bu, bu konudan dolayı önemli. Şimdi baktığımız zaman yabancı askerlerde de e, daha öncesindeki gördüğümüz gibi bu diplomatik dokunulmazlıkla ilgili görmüş olduğumuz gönderen devletle kabul eden devlet ayrımları karşımıza çıkabilecek. Yabancı askerlerde gönderen devlet ayrımı, kabul eden devlet ayrımı. Gönderen, kabul eden. Bu ikisi bizim açımızdan önemli. Mesela diyelim ki Türkiye'nin İngiltere'deki askeri güçleri, askeri kuvvetleri diyelim ki. Böyle bir durumda gönderen devletimizin <coughs> hangisinin olduğunu görüyoruz? Türkiye. Kabul eden devlet İngiltere. İngiltere'nin içindeki bizim göndermiş olduğumuz askeri güçlerimiz. İngiltere'de kabul eden devlet karşımıza çıkacak. Tamam mı? Bu ayrım dediğimiz gibi e, önemli meselelerden bir tanesi. Şimdi kuralımızı yazalım. Kural önemli. Kuralımızda diyeceğiz ki yabancı askerler, yabancı askerler Temelde gönderen devletin kanunlarına kanunlarına tabidirler. Tamam mı? Temel kuralımız bu şekilde ne yapacak? Karşımıza çıkacak. Yabancı askerler temel olarak gönderen devletin kanunlarına tabidirler. Şimdi kuralımızdan bahsediyorsak bir istisnai durumumuzda ne yapacak? Karşımıza çıkacak. Bakın e, diplomatik dokunulmazlıktan bahsederken herhangi bir istisnamız yoktu. Hiçbir durumda Türk Ceza Kanunları diplomatların karşısına çıkmayacaktı. Burada ise bir kuralımız olduğundan dolayı istisnai durumlarımız olabilecek. Temel ayrım noktalarına bakacak olursak, temel ayrım noktaları. Burada en temelde gönderen devlet ve kabul eden devlet ayrımı karşımıza çıkıyor. Şöyle bir gönderen devlet, bir de kabul eden devlet ayrımlarımız var. Burada eğer ki yabancı askerimiz gönderen devletin zararına hareket etmişse veya suç yalnızca gönderen devlet kanununa göre suçsa yargılama nerede yapılacaktır? Yargılama gönderen devlette yapılacaktır. Kabul eden devlete baktığımız zaman yabancı asker kabul eden devletin kabul eden devletin zararına hareket etmişse Veya suç yalnızca kabul eden devlet kanununa göre suçsa. Her iki durumda da ister kabul eden devletin zararına hareket etmiş olsun, ister kabul eden devletin kanunlarına göre suç olmuş olsun. Bu sefer yargılamamız nerede yapılacak? Kabul eden devlet içerisinde yapılacak diyeceğiz. Tamam mı? Bu iki duruma elimizden geldiğince dikkat edelim. En temelde temel kuralımız yabancı askerler temelde gönderen devletin kanunlarına tabidirler. Ama eğer ki yapmış olduğu hareketimiz, işlemiş olduğumuz fiilimiz kabul eden devletin kanununa göre suç olma durumunda söz konusu olursa bu durumda kabul eden devletin de yargılama durumu ne olacakmış? Söz konusu olacakmış. Anlaştık mı? Burada aslında çok geniş bir kapsamda olmadığını da görebiliyoruz. Mesela şimdi bu duruma baktığımız zaman hepimizin hani bildiğinden dolayı bir dönemde böyle çok meşhur olduğundan dolayı onun örneğini vereyim ama NATO'ya kayıtlı üye olan e, devletlerin askerleri gittiği yerlerde yabancı asker statüsünde sayılmıyor. Tamam mı? Mesela diyelim ki işte e, NATO askerleri bizim Amerika'da şey Amerika Birleşik Devletleri'nin askerleri İncirlik üssünde ne yapabiliyor? Bulunabiliyorlar. Şimdi oradaki baktığımız zaman hani bu doğrudan doğruya bir şey kapsamındadır, yabancı asker kapsamındadır vesaire diye düşünmeyeceğiz. Ama hani hepimiz bu İncirlik üssünü bildiğimizden dolayı bu yabancı askerlerin orada bulunduğunu, üssün içerisine girmesinin vesaire yasak olduğunu aklımızda öyle kalsın diye öyle bir örnek verelim. Örneğin Adana'da İncirlik üssünde bulunan iki tane A B D askeri hafta sonu üs dışında alkol tüketmek için sözleşmişlerdir. Hafta sonu dışarı çıkarlar. Bir tane Pub'a girip birkaç tane alkollü içecek tüketip dışarı çıkarlar. Dışarıda Merkez Park'ta dinlenirken yoldan geçen kızlara laf atarlar. Şimdi örnek olayımız böyle olmuş olsun. İki tane e, kafadar A B D askerimiz var. Bunlar işte içeride diyorlar ki kendi kendilerine hafta sonu çıkalım dışarıda güzelce bir tane pub'a gidelim. Orada birkaç tane bira içelim, e, kafamız dağılsın diyor. Bunun üzerine öteki de diyor ki tamam diyor, çıkabiliriz diyor, gidelim diyor. Orada iki tane bira içer geri e, çıkar üstümüze geliriz çok fazla sarhoş olmadan diyor. Neyse çıkıyorlar dışarıya, bir tane pub buluyorlar. İki bira için sözleşiyor. İki bira dört oluyor, dört bira sekiz oluyor. E, zoom oluyorlar diyelim ki. Oradan çıktıktan sonrasında da Adana'nın sokakları, tabii ki Adana e, bayağı sıcak bir yer olduğundan dolayı dışarıya çıktıklarında da güneş çarpıyor. Onlar iyice zil zurna sarhoş oluyorlar. Kendilerini artık oradaki merkez parkta bir tane banka atıyorlar. Tam böyle orada e, dinlenip biraz kendine gelmeye çalışırken yoldan da öyle iki üç tane kız geçiyor ve o arada işte kızlara kendi oh my baby yes baby diye kendi kafalarına göre e, laf atıyorlar diyelim ki. Bu yapmış olduğu hareketlerden dolayı herhangi bir şekilde suç işleme durumları söz konusu mu değil mi? İlk olarak buna bakacağız. Suç işleme durumları da söz konusuysa bununla ilgili yapılacak olan yargılama nerede yapılacaktır ona bakacağız. Tamam mı? Şimdi şunları da söylemiş olalım. Bir e, kanunlarımızdan bahsedelim. Kanunlar diyelim şuraya. Kanunlar. Şu şöyle A B D kanunları olmuş olsun. A B D kanunlarına göre yabancı asker statüsündeki görevliler bulundukları üs dışında herhangi bir şekilde alkol veya uyuşturucu madde tüketemezler. Kanun diyelim ki A B D kanunları böyle diyor. Tamam, hani neden böyle dediğini düşünecek olursak şimdi herhangi bir e, nasıl diyelim bir casusluk vesaire durumu söz konusu olacak olursa kişiler sarhoş olup kendini kaybedip de e, içerideki gizli bilgileri dışarıya sızdırmasın diye. Şimdi baktığımız zaman sonuçta e, onlar orada yabancı asker statüsünde ama üs içerisinde de bir sürü böyle e, görev yapıyorlar operasyonlarla ilgili. Özellikle Adana'nın İncirlik Üssü bu açıdan hani hem Suriye'ye yakın olması açısından hem işte Irak'a yakın olması açısından bu Orta Doğu dediğimiz yerlere Amerika'nın önem verdiği e, yerlerden bir tanesi İncirlik Üssü. İşte bu İncirlik Üssü'ndeki çalışanların da e, bulundukları üs dışında alkol tüketimini yasaklamışlar. Demiş ki siz içemezsiniz. Herhangi bir kimse gelir size işte bir e, ağzınızdan laf alır. Oradan işte ajanlar gelir güzel böyle aklınızı alır. Sizi kendine o anda e, etkiler, aşık eder, aşık etmeye çalışır. Sizin ağzınızdan laf alabilir vesaire gibi durumlardan dolayı diyelim ki kısaca ne yapılmış? Üs dışında herhangi bir şekilde sarhoşluk veren alkol, uyuşturucu madde tüketimini yasaklamış. Öyle e, düşünelim. Yine A B D kanunlarına göre karşı cinse karşı cinse laf atmak diyelim ki iltifat olarak kabul ediliyor. Tamam mı? Hani bizim orada kızlarımıza laf atmışlardı ya oh my baby vesaire diye. O kendi kanunlarına göre diyelim ki iltifat olarak kabul ediliyor. Şimdi böyle bir durumda yabancı asker statüsündeki görevliler bulundukları üs dışında herhangi bir şekilde alkol veya uyuşturucu madde tüketemezler diyor. Bu tüketilecek olursa A B D kanununa göre ne olarak karşımıza çıkacakmış? Suç olarak karşımıza çıkacakmış ama karşı cinse laf atmak iltifat olarak kabul edileceğinden dolayı bu ne değildir? A B D kanununa göre suç değildir diyelim ki. Anlaştık mı? Bunun herhangi bir şekilde suç durumu söz konusu değil. Bizim Türk Ceza Kanunu'na göre, T C K'ya göre bakacak olursak eğer ki, şunları hatta şöyle iki madde olarak ayırayım başlarında. Hı. Şöyle kısa kısa yabancı asker statüsündeki görevlilerin bulundukları üs dışında herhangi alkol veya uyuşturucu diyelim kısaca. Alkol veya uyuşturucu madde tüketmeleri suç değildir diyelim. Hatta buraya uyuşturucu demeyelim de direkt olarak alkol diyelim. Sonuçta onlar alkol tüketmişti. Uyuşturucuya baktığımız zaman suç, hani kafamız karışmasın diye alkol tüketmeleri. Yine Türk Ceza Kanunu'na göre karşı cinse laf atmak, bu sadece tabii karşı cins olarak değil, laf atmak sözlü cinsel taciz suçudur. Burada baktığımız zaman ilk durumumuzda yabancı asker statüsündeki görevliler bulundukları üs dışında alkol veya tüketmesi suç değilmiş. Herhangi bir şekilde bunu yaptığı için T C K'ya göre suç durumu yok ama dışarıda karşı cinse o söylemiş olduğu söylemlerden dolayı laf atma durumları söz konusu olduğundan dolayı bu bizim Türk Ceza Kanunumuza göre ne olarak karşımıza çıkacakmış? Suç olarak karşımıza çıkacakmış. Suç olarak karşımıza çıktığından dolayı buradaki yapılacak olan yargılamalar hangi mahkemelerde olacaktır dersek. İlk etapta A B D kanununa göre birinci durumumuz suç. Şu durum suç. İkinci durumumuz suç olmadığından dolayı birinci halimizden dolayı yargılama A B D mahkemelerinde olacaktır. A B D mahkemeleri. Türk Ceza Kanunu'na göre birinci durum suç değil, ikinci durum suç olduğundan dolayı buradaki yargılama nerede olacakmış? Türk mahkemelerinde olacakmış. Niye? Çünkü temel ayrım noktalarına baktığımız zaman bunu görebiliyoruz. Temel ayrım noktasında ne demiştik? Eğer ki yapılan hareket gönderen devletin zararına veya sadece gönderen devletin kanuna göre suç olma durumu söz konusu olacak olursa yargılama gönderen devlette, yapılan hareket kabul eden devletin zararına veyahut da yalnızca kabul eden devletin kanuna göre suçsa yargılama yabancı şey kabul eden devlette yapılacaktır diyeceğiz kısaca. Onlar açısından biz yabancı ülke olmuş oluyoruz burada. İşte bundan dolayı ilk yapılmış olan hareketteki üst dışındaki alkol veya uyuşturucu tüketme dediğimiz durum nerede karşımıza çıkacakmış? A B D'de bizim ülkemizde karşı cinse laf atmayı gerçekleştirdiğinden dolayı buradaki yargılama nerede olacakmış? Türkiye'de. Tamam mı? Burada temel kuralımızı da unutmayacağız. Eğer ki yapılmış olan fiilimiz, yapılmış olan hareketimiz doğrudan doğruya her iki devletin kanununa göre de suç olma durumu söz konusu olacak olursa yargılamamız nerede olacaktır? Bizim kuralımız olan gönderen devletin kanunlarına göre suç olması hali karşımıza çıkacaktır. Kural, kurala bakacağız, tamam mı? Bizim diğerleri istisnai olarak karşımıza çıkıyor. Orada da aynı o diplomatik dokunulmazlıktaki gibi devreye girmiş olduğunu göreceğiz. Ama baktığımız zaman tabii Her ikisinin kanununa göre de suç olma durumu söz konusu olacak olursa. Mesela diyelim ki şu örneğimizden devam edelim. Tamam mı? Örneğimizde ne diyordu? Ee, yoldan geçen kızlara laf atıyorlar. O arada da bizim Adana'daki böyle Adanalı gençlerimiz, delikanlılarımız da bir bakıyor. Diyor ki ulan diyor bu elin gavurları ne yapıyor diyor. Bizim kızlara mı yürüyorlar lan diyor. Laf atıyorlar lan diyor. Gidiyorlar o A B D askerleriyle kavgaya şeye tutuşuyorlar ve A B D askerleri de orada kavgaya karışmış oluyor. Şimdi böyle bir durumda kavga etme dediğimiz durum hem A B D kanunlarında suç olarak karşımıza çıktığından hem de Türk Ceza Kanunlarında suç olarak karşımıza çıktığından dolayı bu yapılmış olan kavga e, sebebiyle yapılacak olan yargılamamız temel kural ilkemiz olan yabancı askerler gönderen devletin ceza kanunlarına kural olarak tabi olduğundan dolayı buradaki yargılama gönderen devlette ne yapılacaktır? Yapılacaktır. Yani A B D'de yapılacak diyeceğiz. Tamam mı? O ayrım noktasına da dikkat edelim. Yapılmış olan fiil eğer ki sadece gönderen devletin ceza kanunuysa kabul eden devlete hiç bakmayacağız bile. Gönderen devletimiz sadece kabul eden devletin, buradaki örnekte Türkiye'nin kanununa göre suçsa gönderen devletin kanunlarına göre yargılama yapılmayacak, bize göre yapılacak. Her iki devletin kanununa göre de suç olma durumu olursa burada yine kişi bakımından uygulamadaki bu kural olan istisnai durumumuz, daha doğrusu kural olan durumumuz diyelim daha doğrusu karşımıza çıkacak ve gönderen devletin ceza kanunları orada devrede olup yargılama bu şekilde gönderen devlet içerisinde yapılacaktır diyeceğiz. Tamam, burası bu şekilde yabancı askerler biraz daha böyle normal e, diplomatlara göre biraz daha böyle esnetildiğini görebiliyoruz. Sanki orada da hani hatırlayacak olursak eğer ki konsolosların durumunun da biraz böyle esnetilmiş olduğundan bahsetmiştik. Konsoloslarımızın hali ne olarak karşımıza çıkıyordu? Ticari ilişkileri yürüttüğünden dolayı devletler arasındaki onlar biraz daha böyle sanki e, göz ardı edilebiliyordu diyelim yapmış olduğu faaliyet. Ama diplomatik dokunulmazlıkta hiç öyle bir şey yoktu. Şu kural sanki doğrudan doğruya diplomatik dokunulmazlığın tamamı gibiydi ve istisna durumu karşımıza çıkmıyordu. Burada ise istisnai olarak halimiz ne yapmış oldu? Kabul eden devlette de oldu. Bu istisna durumundan dolayı sanki konsolosların haliymiş gibi düşünebiliyoruz. Orada da hani ağır cezayı gerektiren suçüstü hali durumu söz konusu olacak olursa doğrudan doğruya tutulma, gözaltına alınma, yargılanma durumları burada söz konusu olabiliyordu ya. Burada da sadece kabul eden devletin kanununa göre suç olma durumu söz konusu olacak olursa bu durumda ne yapılacaktır? Ee, Bir, bizim devletimizde, buradaki örneğe göre bizim devletimizde yapılacak. Mesela diyelim ki bizim Türk askerimiz yabancı bir devlete gitti. Orada yabancı devletin kanunlarına göre suç işledi. Bizim kanunumuza göre suç değil ama yabancı devletin kanununa göre suç. Böyle bir durumda ne olacaktır? Yabancı devlet, yani kabul eden devlet bizim Türk askerimizi yargılayabilecektir.
Bizim Türk askerimiz yabancı devletteyken Türk Ceza Kanunu'na aykırı bir şekilde hareket etti veya Türk, e, Türkiye devletinin zararına hareket etti diyelim ki orada devleti böyle nasıl diyelim e, eksiye düşürecek hareketlerde bulundu. Bizim zararımıza hareket etti. Bu durumda yapılacak yargılama nerede olacaktır? Türkiye'de. Yani buradaki yabancı askerlerin statüsüne baktığımız zaman o hem bizim devletimizin içerisinde bulunan yabancı askerler açısından geçerli hem de Türkiye devletinin yabancı devletlere göndermiş olduğu yabancı askerler açısından geçerli bir durum. Her ikisi de doğrudan doğruya bu şekilde karşımıza çıkıyor. Ama yapılan hareket eğer ki bizim Türkiye e, askerinin, Türk askerinin yabancı ülkede işlemiş olduğu bir suç hem bizim kanunumuza göre hem de gittikleri yerin kanununa göre suçsa böyle bir durumda karşımıza ne çıkacak? Gönderen devlet kural olan ilkemiz karşımıza çıkacak ve doğrudan doğruya oradaki sorumluluğumuz bizim Türk Ceza Kanunu'na göre olacak diyeceğiz. T C K burada ne yapmış oldu? Devreye girmiş oldu. Evet, yabancı askerler dediğimizde kişi bakımından uygulamanın bu şekliyle, statüsüyle karşımıza çıkacak. Tamam mı? Yabancı askerlerle birlikte ceza kanunlarının uygulama alanlarını da sona erdirmiş olacağız. Ha buradaki yabancı askerlerde de en son kısmımızda kimler yararlanabilecektir? Ondan da bahsetmiş olup öyle e, kapatalım. Hani büyükelçiler, elçiler, maslahatgüzarlar da yargı, yararlanabiliyorlardı ya orada bu diplomatik dokunulmazlıktan elçilik çalışanları ve bakmakla yükümlü olduğu eş ve çocukları. Buradakiler de direkt olarak yabancı askerlerimiz, üs içerisindeki çalışan sivil görevlilerimiz ve bakmakla yükümlü olduğu eş ve çocukları da bu yabancı askerlerin bu durumundan ne yapabilecektir? Söz konusu olarak yararlanabilecektir. Tamam mı? Yabancı askerlerimiz, üstteki çalışan sivil çalışanlarımız, memurlarımız ve bakmakla yükümlü olduğu eş ve çocuklar karşımıza çıkacak diyeceğiz. Evet. Kişi bakımından uygulanmasını da tamamladık. Nelerden bahsettik burada? Zaman bakımından uygulaması, derhal uygulama ilkesi kural olan ilkemizdi. E, yer bakımından uygulanmasından bahsettik. E, mülkilik dediğimiz Türk Ceza Kanunu'nda sekizinci maddede düzenleniyordu. Mülkilik ilkesi bizim açımızdan kural olan ilkemizdi. Kişi bakımından uygulanmasında da herkese eşit şekillerde, eşit şartlarda uygulanacağından bahsetmiştik T C K'nın. Sadece yargılanma süreci ve usulü olarak işte Cumhurbaşkanı'ndan, e, yasama dokunulmazlığından, milletvekillerinden ve e, bundan yararlanan Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlardan, e, yabancı askerlerden ve diplomatik dokunulmazlıklardan bahsederek sürecimizi sona erdirmiş olduk. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.